Yepyeni bir soru cevap bölümüne hoş geldiniz. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi Güneş'e daha uzaktır? A. Venüs, B. Mars, C. Merkür, D. Dünya. Süreniz başladı. Doğru cevap B. Mars. Aşağıdaki romanlardan hangisi daha önce yazılmıştır? A. Tutunamayanlar, B. bin dokuz yüz seksen dört, C. Kürk Mantolu Madonna, D. Sineklerin Tanrısı. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Kürk Mantolu Madonna. Satranç tahtasında kaç tane beyaz kare vardır? A. otuz, B. otuz iki, C. otuz dört, D. otuz altı. Süreniz başladı. Doğru cevap B. otuz iki. Aşağıdakilerden hangisi en aşağıda yer alır? A. Stratosfer, B. Mezosfer, C. Troposfer, D. Termosfer. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Troposfer. Aşağıdakilerden hangisi Ferhan Şensoy'un oyunu değildir? A. Beni ben mi delirttim? B. Soyut Padişah, C. Yasaklar, D. İçinden tramvay geçen şarkı. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Yasaklar.
Aşağıdakilerden hangisi kuzeyden esen rüzgardır? A. Yıldız, B. Lodos, C. Keşişleme, D. Kıble. Süreniz başladı. Doğru cevap A. Yıldız. Türkçe yazılmış ilk tiyatro eseri hangisidir? A. Hisseli Harikalar Kumpanyası, B. Lüküs Hayat, C. Şair Evlenmesi, D. Toros Canavarı. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Şair Evlenmesi. Hasan Sabbah'ın yaşadığı kalenin ismi nedir? A. Boyabat, B. Kilitbahir, C. Alamut, D. Salasel. Süreniz başladı. Doğru cevap C. Alamut. Dünyanın ilk video klibi hangi müzik grubuna aittir? A. The Beatles, B. Queen, C. Pink Floyd, D. Duran Duran. Süreniz başladı. Doğru cevap B. Queen. Kıbrıs Barış Harekatı kaç yılında gerçekleşmiştir? A. bin dokuz yüz yetmiş, B. bin dokuz yüz yetmiş iki, C. bin dokuz yüz yetmiş dört, D. bin dokuz yüz yetmiş altı. Süreniz başladı. Doğru cevap C. bin dokuz yüz yetmiş dört.
Ay dünyadan yılda ortalama ne kadar uzaklaşır? A. dört santimetre, B. kırk santimetre, C. dört metre, D. dört kilometre. Süreniz başladı. Doğru cevap A. dört santimetre. Avrupa şampiyonu olan ilk Türk boksör kimdir? A. Cemal Kamacı, B. Eftal Nogan, C. Eyüp Can, D. Celal Sandal. Süreniz başladı. Doğru cevap A. Cemal Kamacı. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.